Yarın BİM'e gelecek olan aktüellerin devamına hadi gelin bakalım. Yarın BİM'e gitmeden mutlaka bakmalısınız. Bu şekilde saç kurutma bonesi geliyor. Fiyatı 49 TL. Böyle boneler de geliyor. Fiyatı 75 TL. Bu şekilde kilot geliyor. İçerisinde 5 tane var. 199 TL fiyatı. Sporcu sütyeni geliyor. Bedenleri mevcut. Medium, large ve X large. Bunun fiyatı ise 399 TL. Silikon tabancası geliyor. Sıcak silikon tabancası. Fiyatı 229 TL. Bu şekilde pense seti geliyor. Fiyatı ise 359 TL. Böyle yumuşacık bir şekilde ev patikleri geliyor. Fiyatı 169 TL. Erkek çorap geliyor. Üçlü çorap fiyatı 59 TL. Çıt çıt pense geliyor. Bu bebeklere, yeleklere falan takmak için iyi olabilir. Fiyatı 429 TL. İkili fosforlu kalem 69 TL geliyor. Erkek oduncu gömleği geliyor. Bu şekilde fiyatı 299 TL. Kadın termal tight geliyor. Bedenleri yine aynı şekilde mevcut. Fiyatı 209 TL. Lotta markasının fermuarlı siviti geliyor. Fiyatı ise 299 TL. Yeşili de var. Su emici paspas geliyor. Bu şekilde bunun fiyatı ise 95 TL, iki rengi vardı. Bir de böyle Dagi markasının nevresim seti geliyor. Fiyatı ise 950 TL. Bu şekilde North Pacific'in şemsiyeleri geliyor. 139 TL fiyatı. Erkek termal çoraplar geliyor. Bunun fiyatı ise 59 TL. Böyle kilotlu çorap geliyor. Çocuk kilotlu çorapları. Fiyatı ise 69 TL. Bebekler için, çocuklar için böyle kalın çoraplar vardı. Fiyatı ise 32 TL. Stanley termoslar geliyor. 1.9 litresi 2350 TL. Bu ve bu tarz videolar için bizi takip etmeyi ve videomuzda beğenmeyi unutmayın.